Zaten aciz kadın, aciz adam, onun için güçlü kadının birinci vasfı budur Mücahit. Aslında o güç değil. O ne biliyor musun? Saldırganlık.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit'im, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun.
Evet, kadınlardan gelen bir soru var. Hocam, güçlü kadın kimdir? Biz güçlü kadın olduğumuzu nasıl anlarız?
Çok güzel bir soru. Şimdi bir kere güçlü kadın nedir? Güçlü kadın hayatını doğru idare eden, istediği şeyi doğru şekilde alan, elde eden huzurlu kadındır. Şimdi tabii güçlü deyince kendini kullandıran kadın demek değil yani. Herkesin kullandığı kadın güçlü kadın değil. Şimdi bir kere güçlü kadını tarif etmek lazım. Güçlü kadın hayatından keyif alır, hayatını sever. Doğru bir yerde duruyordur. Hayatı iyidir yani. O yüzden bir kadın eğer güçlüyse gerçekten her şey güzel gidiyordur hayatında. Güçlü kadın ilk olarak nasıl anlarız biliyor musun Mücahit? Birinci olarak kendisinin gelmesi gerektiğini bilir. Yani bu eşi için, çocukları içinin dışında, arkadaş dostları için. İkinci, üçüncü değildir yani. Birincidir. Onların kalbinde. Bunu test edip anlar. Yani bir kadın eğer ikinci, üçüncü oluyor ve buna razıysa güçlü kadın değildir o. Olana razı kadındır. Bunun için çok güzel olmak gerekmiyor, çok zengin olmak gerekmiyor, çok zeki olmak gerekmiyor. Neyi bilmek gerekiyor biliyor musun? Ben güçlü müyüm? Ben birinci miyim ya? Bu arkadaşımın, dostumun kalbinde birinci miyim? İşte eşimin kalbinde birinci miyim? Akıllı sevgiyi bilir. Yani aşk gibi psikopatça bağlanmayı değil ama kendisini seven insanın kalbinde birinci olduğunu bilir. Tercih edilen, öncelikli sırada birinci olduğunu bilir. Eğer öncelikli değilse, boş veriliyorsa güçlü kadın bunu bitirir. Yani çevremizdeki çoğu kadın o yüzden güçlü değil. İdareci kadın. Güçlü kadın idareci değildir. Güçlü kadın nedir biliyor musun? Önceliği bilir. Bak, zengin olup olmamasına bağlı değil bu.
Ya da çalışıp çalışmamasına.
Hiç alakası bile yok. Birinci olması gerekir. Benim tanıdığım bir sürü yaşı büyük, 60'ın üstünde ama güçlü kadın var yani tanıdım. Hem de ilkokul mezunu, hem de çalışmamış. Ama eşinin kalbinde birinci, akrabalarda birinci. Birinciliği korumuş bir şekilde. Güçlü kadın budur.
Biz de biraz şey biliyoruz. Özellikle evin bütün sorumluluğunu tek başına çekip çeviren, kocası ilgisiz, kocasının evle bir alakası yok ama faturaları da kadın ödüyor, kirayı da kadın takip ediyor.
Bu güçlü değil de yük taşıyan kadın. Fedakar kadın.
Güçlü olduğunu zannediyor ama.
Evet, öyle zannetmese taşıyamaz o yükleri. Aslında birçok kadın bunu yapıyor ama güçlü kadın bunu bildiriyor bir şekilde. Karşıdaki bunu biliyor ve birinci herkesin kalbinde. Yani kadın aslında fedakarlık yapıyor. Güçlü kadın herkesi kullanan değil. Herkesin kalbinde birinci olduğunu bilen kadın. Bunun farkında olan kadın. Onu öteleyemiyorlar. Onu vurdum duymaz olamıyorlar. Ya boş ver onu diyemiyorlar.
Yaşlılıklarında da çok saygın oluyorlar.
Tabii, tabii güçlü kadın öyle.
Değil mi? Mahallede, sitede, ne bileyim, yaşadıkları yerde.
Tabii, tabii, tabii. Bize güçlü kadın öğretilmediği için ezik kadın. Çevremiz ezik kadınla dolu. Ezilmeyi öğrettiler. Adına fedakarlık dediler. Güçlü kadın da fedakardır. Ama karşı onun fedakarlığını bilir. Bir şekilde bildirir. Başa kalkmaz, aşağılamaz ama bildirir yani bunu. Ve ikinci, üçüncü tercih edilen olmayı kabul etmez. Bak burada sorun, ya işte biz de seni arayacaktık. Bunu kabul etmez yani güçlü kadın. Tavrı nettir. Bellidir yani ne istediğini, ne yapacağı. Onun için bir erkeğin kalbinde bir kadın birinci ise eşi, akrabalarının kalbinde birinci ise bu kadın güçlü kadındır. Hani futbolda Fatih Terim var ya, ya bir güçlü adam yani. Herkesin kalbinde birinci. Eleştirenler de olur bir şey. Ya ne fark ediyor? Adam hep öncelikli listede mi değil mi? Konu bu. Öyle mi değil mi? Bizim odaklanacağımız konu burası. O yüzden güçlü kadın konusunda bize ezik kadını güçlüymüş gibi yutturuyorlar. Güçlü kadın fedakarlık etmeyen, herkesi istismar eden, herkesi kullanan kadın demek değil bak. Onlar istismarcı kadınlar. Güçlü kadın yerini ve konumunu bilen kadın. Ben birinci miyim? Eşimin kalbinde, işte çevremin kalbinde. Ve bu birincilik neyle ilgili biliyor musun? Onlara kattığı şeyi hissettiriyor. Çünkü insanlar aslında görmeme eğiliminde çoğunlukla. Ya nankörlük çoğunluk insanlarda var ya. Bir kadın eğer karşı tarafa bildiriyorsa bu durumu, aslında nankörlük yapma eğilimi olan birisi. Öyle düşün. Bunu fark ediyorsa, biliyorsa, O zaman bu kadın güçlü kadındır. Nasıl bildiriyor? Mesela sen akademisyensin. Şöyle düşün. Üniversitede yaptığını bir şekilde başa kalkmadan, saygısızlık yapmadan bildiriyorsun. Güçlü adamdır. Anlatabildim mi? Orada burada gezip şova dökmese de zaten aciz kadın, aciz adam orada burada ağlayarak ben böyle ettim de kıymet bilinmedi, şöyle ettim de bilmem kıymet. Yani bu ağlamalı şekilde varsa bu işte bu zayıf insandır. Güçlü değildir. Biz güçten bahsetmiyoruz o zaman. Onun için güçlü kadının birinci vasfı budur Mücahit. Durumunu bilir, korur ve şey yapar. Yani bunu önceliklendirtir kendisini. Ben öncelikli yerdeyim der. Eğer bir kadın güçlüyse o aile mükemmel bir ailedir Mücahit. Bir aileyi bir kadın yönetiyorsa mükemmel bir ailedir. Savaş varsa kötüdür. Kadınlar arasındaki savaş aileyi bitiriyor. Güçlü kadın savaşa girmez. O savaşı önceden çözer. Kabullenir insanlar yani ondan yaygaracılık yapıp ona öyle kötü laflar söyleyerek sonuç alamayacağını bilir herkes. Onun için ben böyle kadınlar gördüm. Hem de ilkokul mezunu hem de çalışmıyor ama güçlü, karakterli. Anlatabildim mi?
Evet, iş hayatında da kadının en büyük düşmanı yine bir kadın oluyor ya.
Tabii.
Güç mücadelesi adı altında.
Tabii. Aslında o güç değil. O ne biliyor musun? Saldırganlık. Zarar verme niyet. Ondan dolayı.
Evet, ne yazık ki. Önemli bir konuydu. Çok güzel bir cevap. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Eyvallah Mücahidim. İnşallah kadınlarımızın hepsi güçlü olur.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun.